Hiç.
Mükrem ederleri bizi, bizi, bize.
He, onlara efendim işte kimi derlerse şeye bu Fiziller'in rahmetli Celal'a nişanlılı İsmail'i.
Hı. O, o, or, ora kalır ora.
O sene hep beraber oldu düğünümüz.
Hı.
Şimdi devecilerin harmanı yüksek adam oyundan. Orada bir gedik vardı oradan.
Şey diyorlar, dere diyor Armanya.
Dereden bu yana Hamıcı'nın Abdurrahman, Yasin, Cinal Abdullah Muhtar, biri köy korucusu, birisi
Dere, dere var burada. Ha. Ha sen? Ha. Şey, kır, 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 şurada.
efendi kır bekçisi.
Şeydi ya. Böyle bak şey.
Ondan sonra şimdi Ab
Neydi adı, kimdi lan?
O zamanlar devlet.
ha, Abdurrahman diyor ki Yasin'e, Garip İsmail'in kızı diyor şeyde, çeşmede çamaşır yıkıyor, onu sürüyelim diyor.
Bak bak. Fitnelik yapıyorlar yani.
Ha, ondan sonra ben de buradan mal götürüyorum ya.
Allah'ım ıslah etsin işte, görüyor.
Bak derenin o enine gidiyor, iniyor,
Namusa giriyor iş. Nereden nereye gidiyor?
Derede.
eğiliyor, ayakkabısını bağlıyor. Derenin bu yanına geliyor. O kavganın içine de gelemiyorlar. Efendim orada gene çiziyor ayakkabının şeyini. Sen dedim Abdurrahman, ayakkabını bağla, İsmail'i gelip de tutacağı erkeği bir göreyim orada dedim.
Mustafa abi lafını balla kestim. Bu Abdurrahman dediğin hamurcu
Aha, hamurcunun Abdurrahman.
Amacının oğlu Abdurrahman.
Abdurrahman he, buyur.
He, yavşağın biri. Oradan şimdi <clears throat> oraya vardım, o usta bir kuva sıkmış, bir tane kalmış.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Ne diyeyim?
Dedim ki at üstüne doğru hemen gel şuradan. Onlar da yeni indiler oraya, bu şeye, Badem Bağı.
Hı.
Onlar, ne var aklım? Ya aklın varsın sen yürü git şuradan. Yürü, benim başım belaya.
İş başka yere gidecek.
Oradan ben bağırıp çağırınca dereden indi koştu. Oraya gitti. Ben aşırmayı aldım. Gidiyorum şimdi. Malları ona kattım. Diyor ki ya, ya Abdurrahman Yasin'e biz sürüyeceğiz diyor. Mustafa diyor, şey diyor,
İsmail'i kurtardı.
İsmail'i ne ettiyse diyor, çamaşır şeyini götürüyor diyor. E dedim ya ben dereden geçerken, gelin erkeği aklınızı göreyim orada.
Evet.
Tutun kolundan İsmail'i. Ondan sonra hiç seslenmedi. Doğuşa kavgaya da varamıyorlar.
Evet.
Buradan oraya koy.
Şurada mavi yerler de şu çayım içeyim şuraya varayım da.
Nereden
Çay
Dur gelir gelir
doldurur?
geldi mi?
o.
Gelir şimdi buraya be.
Gelir mi?
Gelir.
Oradan sonra adamcağızlar
Geliyor geliyor doldurdular getirirler.
o patırtı gitti.
Yusuf Hoca.
Efendi aradan üç beş gün geçti.
Biz şuraya geldik. Şu öğlen namazıydı. Camiden çıkıyor. Kör Bayram da o arada rahmetlik Azemmi
Kör Bayram'a taş vurdun.
he, o gün işte şey der.
O gün işte.
Şimdi Nuri efendim
Burası çok ilginç bak. O taş hikayesi çok ilginç.
Öldü. Kör Bayram öldürdü.
şey var ya Boynari
Otuz
Davulcu, Davutcuğum sağ ol.
Yasin e,
Afiyet olsun.
Ali Osman'ın İsmail bunun dördü beşi
Hepsi bir.
Şeker bir tane mi dedi, iki tane mi?
E bana bak.
He.
İki at çektim.
bu hep demli herhalde. At iki at. Oradan şeye giderler. Kör Bayram'ın karısını sürürler Boynari'ye.
Abi şeker atmıyor.
Şeydi lan.
Nişanlılı kız.
Fadime bacıyı.
Fatıma, Fatıma.
He, Fatma bacıyı
Bak
Ufacık bir avradı şu.
Ne biliyorum.
nasıl diyorum bak hele eskiden diyorum namus o kadar ucuzmuş ki.
emesinin emesinin gelini mesela.
Bak bak bak.
Ha.
Ondan sonra Kör Bayram'ın annesi Ali Osman'ın kız kardeşi.
Kim kime ne yapıyor?
Ya.
Uzun gelin. Efendim bunlar oraya Azemmi geliyor. Lan şerefsiz diyor. Bunlar senin avradını sürüyenler.
Bunlar da.
Bunlardan tarafa oluyor mu diyor. Ee,
Bu hep
şeye Kör Bayram'a bir tokat vurur. Orada tutar adama bir tane vurur.
Aziz emmi yapıyor.
Elinde o zaman fosforlu yüksükler vardı.
Hı hı.
Adamın yüzü kanar.
O da yüzünü çizer.
Baharla yaş eve varır, aynı elini alır. Yüzü kan akıyor. Ondan sonra elini açar. Ya Rabbim der, bunun kanını da sen akıt. Benim gücüm yetmez der. Efendim, Azemmi intizar ediyor dua oğluna.
Aziz emmi mi dua ediyor böyle? Oğluna.
Ya adam haklı. Onlar hepsi bir oldu senin nişanlını, nişanlını.
Korudu.
Götürüyorlar onlar.
Fadime'nin yüzünden oldu hep kavga, kavga ya.
Fadime'nin yüzünden.
Fadime hep
Ondan sonra
Evet.
Fadime'nin yüzünden oldu kavga. Sen
efendime söyleyeyim.
Yoksa hiçbir şey olmazdı ama.
Efendi onu oradan kayırdılar. Efendim taşı gelin yaz.
Kim vurdu buna taşı? Kim vurdu dayı?
Niyazi oldu Kadir Hoca'nın Niyazi'ydi.
Ha vurdu taşı.
Şimdi camiden çıkarken
Çıkarsa çıkar çıkmaz.
o dar yer var ya ayakkabılıkta.
Şeyde,
He he.
He.
şeyde.
Orada
Salı şey vardı bir şey taşı vardı.
Soku taşı.
Lütfü dayı Kör Bayram'ın boynundan gitti çıktı.
Soku taşı. Kurbanım hiç habersiz vurdu yani.
Gidiyor. Dar yol.
Biz dışarıdaydık dışarıda ya.
Efendime söyleyeyim ileriye doğru.
Niyazi dayım güzel avcılık yapmış.
E, aşağı
On, on metre falan ancak çıktı
<laughs>
ya ancak yoktu, yoktu yani yakındı.
cami ileri. Kör Bayram dedi ki aşağıdan boynuzunu sıktıklarımın dedi. Boynuzu dağılıyor dedi.
Bak bak bak.
Ha.
Lütfü dayı da maksat çatmanın için He, önümde
Lafa bak bak.
Ya olmaz ya.
gidiyordu. Nasıl döndü vardı. Kör Bayram'ın çanasına çanasına iki üç mü kaç çaktı bilmiyorum. O zaman kıvraktı adam. Ondan sonra araladık bunları. Gittiler ya.
O kaçma bundan mı oldu? Annesinin ölüsüne gelemedikleri.
He, o işte o arada o kavgadan oldu.
O kavgadan mı oldu? He, anladın değil mi?
Oradan sonra gittiler. Karabekir'in köşeye döndük. Oradan Lütfü dayı bir taş aldı attı. E, dehası adamı kırk parça kırar.
Öldürür.
Ufak taştan mı?
Lütfü dayı, Lütfü dayı yakından vurmaz, yani uzaktan vurdu.
Ateş çıkar. Uzaktaydı.
Uzaktan vurdu taşı.
Oradan sonra devam ediyor.
Biz daha buradayız ya.
Şimdi hep gittik.
Camiden çıktık.
Millet evine girdi.
Vızır vızır taşlar uçuşuyor havada.
He?
Vızır vızır taş uçuyor havada diyorum.
Ben malları sulamaya başladım. Babam da misafir odasının iki penceresi var. Doğu tarafa bakar yola. Orada şöyle sofu taşı var. Şimdi şu köşede
Gözümün önüne getiriyorum oraları.
Korel'in evi vardı.
Sen bilin herhalde.
O Korel'in evinden tarafa eline taş alır, oraya durur duvara şöyle. Kimse yok ortalıkta.
Bizden yıkıldı.
Efendim Kör Bayramı da Çavuş Mustafa'nın evine tıkıldı. Buraya babasının evine gelemiyor. Oradan sonra gittiler diye koyvermişler onu. O şimdi oraya geçmiş sofunun yanına doğru. Arkadan şuraya bir vurur taş. Kan fışkırır, güp taş.
Küt yerde.
Tepesi dikildi.
Ben malları boşladıydım havluya. Babam dedi ki hemen tık malları içeri. Kürekleri alın.
Kavga büyüyor çabuk.
Bahçeden metleyin.
<laughs> Kovboylar kavgaya başladı.
Bağ sulamaya gidin. Ne var baba? Kör Bayramı öldü. Niyazi vurdu taşı yok.
Ya kayayı.
Herkes şahit olacak, kaçın.
Şahit yazarlar.
<laughs>
Oradan gittik. Ne zaman iti ütmez İsmail binmiş atına. Ya bir atı vardı onun kuyruğu yerde.
He. Zorlu zorlu ayağı zatı var. Kör bayramı.
Ondan sonra Hacı Emil'in cevizinden yukarı geliyor. Biz de rahmetli Keloğlan'la gidiyor. Efendim, İsmail emmi dedim. Kör Bayram ölüyor. Sen at oyna diyorum orada. Geçsene dedim. Ziliye gidecek santrala da karakola telefon edecek.
Şey, telefonu tutacak. Nereye gidiyor?
Oradan sonra ya oğlum dedi, siktir et dedi. Kör Bayram sağlam olsa beni bu ata bindirir mi?
He?
Senin aklın kesiyor mu?
Bak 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 bak.
Bindirmez dedi. Ama bacanaklar.
Zorlu batı var kör bayramı.
Ondan sonra bu fırsat bana düştü.
Yağız.
Ne de siktir. Ölen ölsün dedi. <laughs> İsmail emmi. Oynadım gidiyor. Biz gittik bağ'a. Oradan geldik. Şimdi bunlar şeyi götürüyorlar.
Bayramı doktora kafayı sarıyorlar.
Sarıca'dan tarih sayfaları.
Şu omuzundan bıçaklamış diye şeyi
O gün, o gün cumaydı, cuma, cumaydı, cuma.
Laf zamanında açılır derler ya.
kesmişler.
Evet.
Cuma'dan çıktıktan sonra oldu bu olaylar.
Bıçağı. Bıçağının omuzun telesi. O ceketi de he, ya Nuri yaptı hangisiyse Kör Bayram'ın evinde bıçakladı diye.
Kim yapıyor onu? Kim yapıyor o bu omzunu? Ha mahsusdan bıçaklıyorlar onu.
He, he, bıçaklıyor diye.
Onlar bıçakladı desin diye.
He, halbuki ki bu taş oradan yağıyor.
Görüyor musun?
Oradan adamlar şimdi hakim diyor ki bıçaklanan ceketi bir getirin buraya.
Ceket yok.
Ceket yok, getiriyorlar.
Ama bıçak yememiş.
Ha, hakim açmış. Neresi oğlum demiş şurası.
Hani oğlum bıçak?
Ulan demiş bu gözü kör olasıya bıçak. Bu iki santim keleği kesmiş de. Bu teninden niye cızmamış adam?
<laughs>
Defolun demiş adam. Utanmazlar demiş.
Üçkağıtçılar demiş.
Ne? Derdimiz ne? Oradan şeyi kaçırdılar. Gitti. Kör bayram ipi oldu. Arpa ekiliyordu. Onların şöyle zorlu bir
Bu zamanlar yine.
Yok, o zaman ekilmez.
dolu erkek atları
Ekilmez mi?
Mayıs ayında.
vardı.
Nisan ayında ekilir.
Lütfü dayının.
Öyle mi?
Şubat'ta veya
İşte öyle o aralarda şimdi hepsi toplanmış. Nuri, Kör Bayram, Boynari, Kıbış Ali. Kıbış da o Köroğlu'nun bağında duvar
Durmuş Ali.
durmuş durmuş, durmuş durmuş.
yapıyor. Kıyıdan kenardan. O da eniştesi ya. Sana enişteyse seslenmez. Kalleşiyle çeviriyorlar adamı. Lütfü dayı atta gidiyor. O da kolay gelsin enişte diyor. Sağ ol diyor. O atına gidiyor. Şimdi bunlar duvarın arkasında pusudalar ya.
Hı hı.
Kıbış hemen arkadan vurur vurmaz onlar patırtıyor. Kafa, göz. O dine, o sopayı yiyen adam oradan
Kaçıyor.
kalkıp kaçamaz.
Yani ne kadar zopa yemişse
Öldü deyip bırakmışlar.
Hı.
At gelmiş eve, adam yok. Allah Allah. Ama yarım saat yahut bir saat sonra adam aklı başına geliyor. Üstünde kan akarak
Eve geliyor.
eve geliyor. Oradan sonra o kanı bunu siliyorlar. Biniyor gene ata. Karakola gidiyor şikayete.
kim bu giden?
Lütfü dayı.
Ha Lütfü dayımı diyorlar.
He, he.
He anladım.
O karşı karşıya gelse on kişiyi döverdi onu.
Onu doğdular adama.
Evet. Kalleşlik yapmışlar.
Gizlide pusuya yatarak adamı pusuya düşürüyorlar.
Kalleşliğiyle pusuya düşürdüler.
Adamı pusuya düşürüyorlar.
Anladım, anladım.
Öyle dövdüler.
Dayıcığım teşekkür ederim. Şarjım bitti.
Bitiyor.
Bitiyor mu? Buyur.
Ha işte gayrı bitiyor.
Buyur.
Öyle son zamanda Lütfü dayı dövdüler ama ikinci bir sefere gene yediler sopayı oradan.
Ondan sonra baktılar ki sonu yok.
Allah rahmet eylesin.
He, Allah rahmet eylesin.
Hepsi de nur içinde yatsın. Ne diyek?
He, başka şey olmadı.
Gelmiş geçmişler olsun.
E, kimisi barıştı, kimisi bilmem.
Çayını çay yeter kalan.
Çayını iç. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın dayıcığım.
Hadi bir şey değil.
Ağzına sağlık. Bunu da Facebook şeyde yayınlayayım. Ee, ne oranın adı? YouTube'da Sarıca'dan Tarih Sayfaları isimli yayınlayacağım.
Sen içmeyeceksin, ama
Hoş kalın, hoşça kalın.